Ben Amerika'da rekonstrüktif cerrahi üzerine çalışıyordum. Uzmanlığım yanık ve travma sonrası yüz onarımları.
Peki sonra ne oldu da ülkenize dönmeye karar verdiniz?
Bazen insanın yolu onu hiç planlamadığı yerlere götürür. Ve orada hiç beklemediği insanlarla karşılaşır.
Nasıl yani?
Bir gün Amerika'da üniversitedeki hocamla karşılaştım. Ve onun sayesinde Türkiye'de bana ihtiyaç olduğuna ikna oldum.
Oo. Sizin gibi böyle idealist, şahane gençler kalmadı artık zamanımızda. Belli ki iyi bir ailenin mensubusunuz.
İşte annem bu konuda tam bir otoritedir. İyi aile.
Az önce lafımız yarım kaldı. Ben de Londra'da okudum, dermatoloğum.
Meslektaşız desenize.
Aslında çalışmayı düşünüyordum ama Nişantaşı'nda annemin arkadaşlarına botoks yapma fikri çok da cazip gelmedi açıkçası. Derken sizin sunumunuza rastladım ve dedim ki işte bu.
Nehir'cim, e, istersen bir de Barış Bey'e soralım. Bakalım o seninle çalışmak istiyor mu? Değil mi ama?
Nehir Hanım, lütfen bu söyleyeceklerimi yanlış anlamayın. Fakat bu devirde insanlara güvenmek bana o kadar zor geliyor ki. Hiç ummadığım insanlardan öyle şeyler gördüm ki.
Doğru, temkinli olmak iyidir.
Ne yapıyorsun ya sen? Beceriksizsin herhalde biraz.
Tamam Melda, biraz sakin. Sakin ol. Ayrıca güveçten yanan kızın eli, sana bir şey olmadı ki, sakin ol.
Özür dilerim, çok özür dilerim. İstemeden oldu.
Tamam tamam, problem yok.
Anksiyeteniz mi var?
A- anksiyetem yok, anksiyetem yok.
Bence bir uzmanıyla görüşün derim. Doktor tavsiyesi.
Leyloş, e hiç yememişsin ama yemeğinden. Benim hatırım için ye.
Annem gelmeden yemem.
Hafize Hanım, siz Leyla'yı odasına çıkarın.
Kızım, babacığım. Hadi gel bakalım gidelim odamıza. Zıpla, hoppa. Odada çizgi film de açarsan Hafize Hanım, değil mi? Hadi bakalım. İyi uykular bebeğim.
Kusura bakmayın. Malum. Annesini özlüyor.
Elbette. Her çocuk annesinin yanında ister. Görüşmüyorlar mı?
<coughs> Ay çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Ee, ama keşke ben de doktor bey gibi dünyadan bir haber olsam. Doktor beyciğim, memleket Emirhan'ın boşanma haberleriyle çalkalanıyor, siz <laughs> herhalde duymadınız.
Magazinle sizin kadar ilgili olmadığım için bağışlayın benim.
Melda Hanım da su içmek ister belki. İhtiyacı var gibi görünüyor.
Eliniz. Hafif yanık ama bir on dakika serinde tutmanızda fayda var. Bu evde çalışmak istemenizin özel bir sebebi var mı?
Bu işe gerçekten ihtiyacım var.
Ne ima etmek istiyorsunuz?
Alerjik kontakt dermatit.
Aa evet. Egzaması var.
O yüzden bu iş size hiç uygun değil. Böyle devam ederseniz ellerinizi kullanamazsınız. Yanınız iyileşince eldiven takın. Ben kalkayım artık. Bu güzel akşam için de hepinize teşekkür ederim.
Rica ederiz her zaman. Bu arada içimden bir ses daha görüşeceğiz diyor.
Beni kliniğine alırsa neden olmasın? Merak etmeyin. Ben mesajınızı aldım. Fakat bu ara sıra kliniğe uğrayamayacağım anlamına gelmiyordur herhalde.
Tabii, neden olmasın?
Bir insana güvenmek için önce ona bir şans tanımalısınız.
Ben sizi geçireyim.
Sen kapıya kadar eşlik et.
Zahmet etmeyin.
İyi akşamlar.
Yine bekleriz.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Bir şey olmamış. Nemlendirmeyi ihmal etmeyin.
Herkese karşı böyle ilgili misiniz Barış Bey?
Mesleki deformasyon.
Tamam. Anlıyorum. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Her şey için teşekkür ederim.
Rica ederim. Bekle. Odama gel. Gel. Odamızı çok beğeneceksin.
Ne işin vardı Bodrum'da? Neyin peşindesin? Cevap ver.
Emirhan Karaaslan gibi bir adamın tek kadına bağlı olması bana pek olası gelmiyordu zaten.
Belki de sevgilisi olduğunu öğrenince terk edip gitti Azra Hanım. Ay kimdi acaba ya?
Cevap ver dedim.
Özür dilerim. Ben, ben, ben çok özür dilerim. Özür dilerim. Çünkü ben, ben, ben çok üzgünüm. Özür dilerim.
Eğer kızımı havuzdan kurtaran sen olmasaydın bu konuşmayı yapmıyor olacaktık. Bu son şansın. Herhangi bir sebeple seni Bodrum'da görürsem sonun çok kötü olur. Şimdi çık git.
Ben Emirhan Karaaslan'la... Ama o evli. Ben onunla yasak ilişkimi yaşadım. Olabilir mi bu gerçekten?